Peki yaptıktan sonra ne yapıyor?
Kesici ayrıca hidrolik ekipmanlarımız var. Acil durumlarda ilk müdahale aracı olarak da kullanabiliyoruz. Depremde ağır yük kaldırma yastıklarımız var başkanım. Kurtarma kıyafetlerimiz.
Çok büyük bir eksiklik giderilmiş oldu.
Büyük bir eksiklik giderilmiş oldu başkanım.
Çiftlikköy Proje Müdürlüğümüzün Çiftlikköy'de arama kurtarma aracının sağlanması projesi Japon halkından Japonya ve Türkiye arasındaki dostluğun ve işbirliğinin sembolü olarak sağlanan Hibe 2021 projemizde Çiftlikköy araç filomuza bir araç daha kattık. Buradan Çiftlikköy halkına, Japonya Büyükelçiliğine ve tüm çalışanlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Çiftlikköy'ümüze bir araç daha kattık. İnşallah daha da büyüteceğiz. Teşekkür ederim. Oldu mu? Mehmetçiğe de selam olsun.